Hepinize merhaba arkadaşlar. Rusya'da saat on. Ve hepiniz merak etmişsiniz. Rusya'da gece hayatı nasıl oluyor? Size ben bu gece hayatını göstereceğim. Hava bir tık rüzgarlı. Ben de size Moskova'nın kışın akşamını göstereceğim. Hadi o zaman bakalım ne varmış bu Rusya'nın akşamında.
Don't talk, check back, check later. Fuck man, I don't cater. Call ten times for the waiter. Five, four, three, two, one, bitch later. Bitch, I got no blade. Say that on my grave. I walk around this place like bitch, I got no fucking way. They'll say please don't leave, don't let her stay so.
Bu arada ben bir tane şapka aldım. Rusların çok taktığı o böyle kürklü şapka var ya. Hatta ben niye anlatıyorum ki, direkt videosunu göstereyim.
Why shit don't never stop.
Neyse ben bu şapkayı aldım. Sonra bu şapkayı neden babama almıyorum dedim. Aldığım yerde burası mıydı? Sanırım burası. Dur bakayım önünden geçeyim yalandan. Yok, burası değildi. Ama buralarda bir yerdeydi ya. Umarım o yeri bulabilirim. Abi şapkayı aldım. Evet, Rusya gece hayatı hala aynı. O yüzden Rusya'yı sevin abi. Hava soğumaya başladı. Neyse, acıktınız mı? Ben acıktım. Şapkayı da aldığımıza göre, hediyelerimizi aldığımıza göre ifşa abi bitti. Artık hiçbir şey almayacağım. Aa, anahtar kaldı. Anahtarlık alacağım şimdi. Şimdi diyeceksiniz ki Mert, gece hayatı diye başladın bu videoya. İşte niye hediye alıyorsun? Abi gece daha yeni başlıyor. Yani bilemeyeceğim. Yani tahminimce gece yok ya. Yani klaba mılaba gitmeyeceğim abi. Şimdi gece hayatı mece hayatı dediniz, dedim diye club mılap düşünmeyin. Aklınızdan çıkartın onu. Yani ben öyle biri değilim. Bu kadar. Buranın yazın çok yoğun olduğu yer şu an böyle. Yani demeye çalıştım. Mesela burası kafe. Ama bu kafe yazın buradaki direğe kadar geliyor ve yolun yarısından bir tık azını kaplıyor. Bir önceki videoda söylemiştim size. Burada da bir tane heykel var. Ne olduğunu bilmiyorum heykelin. Ünlü biri gelmiş galiba. Ya da konser mi var? Metro çıkışı gibi.
Baksana herkes çıkıyor. Neyse hocam, bu yoğunluk böyle. Ne olduğunu bilmiyorum, anlamıyorum. Büyük ihtimalle konser gibi bir şeydir. Ama onun dışında gece hayatından başka bir size bir şey anlatabilir miyim? Anlatamam. Gece böyle gördüğünüz gibi. Burada Bülent demin aradı beni. Mert dedi yakında gideceksin. Gel dedi, senle bir C S atalım. Şimdi Levent'in çalışanlarıyla birlikte C S oynamaya gidiyoruz. Bir C S atacağız, Counter atacağız. Bir anda gece vlogu oldu sana Counter vlogu.
Ben terör oldum.
Zaten ikimiz oynayacağız. Hocam internet kafeye geldik.
Bot yaz abi. Bot yaz.
Uykum var, yorgunum ya.
Bot benden daha güzel oynuyor.
Doğru.
Alt R. Alt R.
Kim var arkamda ya?
K, C, T.
Hadi biz o zaman oyun oynayalım. Evet hocam, internet kafeden çıktık. Bülent, söylemek istediğim bir şey var mı?
Hayır.
Çok yorucu bir gündü. Yarın büyük gün. Bir sonraki videoda büyük günü göreceksiniz. Hadi bay.
Bizi kurtarabilecek tek şey sihirli bir aygıtın gerçeği tamamen sıfırlaması olabilir.
والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرت بدمي إدمان، شكلك من عالم تاني أنا والله ضايع عنواني، حبيتك أنا بثواني بغيابك أنا تعبان، بغيابك أنا تعبان.